Stüdyoda çok değerli bir konuğum var. Ne konuşacağız efendim? Son günlerde hem üreticinin hem de tüketicinin gündeminde tek bir konu var. Yeni hal yasası, gıda fiyatlarının nasıl şekilleneceğinden şeffaf ticaretin nasıl sağlanacağına kadar pek çok başlık bu taslakla yeniden tartışılıyor. Tüm yönleriyle değerlendirmek üzere stüdyomda Tüketici Konfederasyon Hukuk Komisyonu üyesi Avukat Derya Deniz Dalgın bizimle efendim. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Çok sıcak, çok güzel bir ortam var.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Ben de daha da motiveli bir şekilde buradayım. Ben başlamadan önce Sayın Başkanımız ve Başkan Vekilimiz Aydın Ağaoğlu'na, İbrahim Güllü'ye saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Buyurun. Bizden de buradan selam olsun diyelim İbrahim Bey'e de. Diğer beyefendiyi tanımıyorum ama İbrahim Bey'e çok selam olsun. Şimdi yeni hal yasasıyla başlamak istiyorum. Son dönemde işte çok tartışıldı bu düzenlemeler. Bu yasa hangi ihtiyacın sonucu peki ortaya çıktı?
Şimdi çok popüler bir konu.
Hı hı.
Uzun zamandır da konuşuluyor. Yeni hal yasası kamuoyunda bu şekilde biliniyor. Ama tam adı 5957 sayılı sebze meyveler ile yeterli arz ve talep derinliği bulunan diğer malların ticaretinin düzenlenmesi hakkındaki kanun taslağıdır. Burada kayıt dışı ticaretin önlenmesi, gıda güvenliği ve kalite açısından ürünlerin izlenebilirliği amaçlanmıştır. Ben tüketici olarak her gün market market gezerim. Pazar günlerinde de annemle beraber pazarıma giderim. Orada hatta şehir dosyalar açısından şehir değişikliği de yapıyoruz. Şehir şehir, kimi zaman sokak sokak fiyat değişiklikleri oluyor. O yüzden
Çok ciddi farklar oluyor mu pazar ve markette?
evet, ciddi farklar oluyor. Bu marketinden marketine göre de değişiyor. Ticaret Bakanlığı Marketfiyat.org diye bir uygulama geliştirdi.
Hı hı.
Orada 6 tane büyük en bilinen marketlerden var. Orada uygulama üzerinden fiyat karşılaştırması yapabiliyoruz. Şimdi tüketici olarak her seferinde tek tek gitmekten de yorulabiliyoruz.
Tabii.
Ama ben yorulmuyorum artık, onu bir spor haline getirdiğim için sürekli geziyorum. O sevdiğim için ama kimi zaman da üşeniyorum ya kim çıkacak diyorum, uygulamalar üzerinden sipariş yapıyorum.
Evet.
İşte Ticaret Bakanlığı'nın geliştirmiş olduğu bu uygulama üzerinden fiyat karşılaştırmasını yapıyorum. Yani hangi ürün en ucuzsa oradan alabiliyorum.
Peki bazen de şu karşımıza çıkmıyor mu işte online siparişlerde fiyat farkı? Şimdi hem zaten markette farklı hem uygulamalarda farklı. Bazen kimi zamanlarda da pazarda da çok farklı fiyatlar görebiliyoruz. Bunları nasıl değerlendireceğiz?
Evet, işte burada tüketici olarak diyoruz ki fahiş fiyatların engellenmesi. Zaten Ticaret Bakanlığı'nın daha detaya da gireceğiz.
Orada hal kayıt sistemi getirildi. En başından en sonuna kadar haldeki fiyatı ne kadar, üreticideki fiyatı ne kadar, perakendede ne kadar ve tüketicinin tarladan sofraya geldiğinde bize ne kadar oluyor?
Ya.
Eğer burada fahiş fiyatta sebebiyet veren ne varsa ortaya çıkacak. Bu da Ticaret Bakanlığı'nın artık belediyelerden birçok yetkiyi kendi eline alması sebebiyle de denetimlerin sıklaşması, delil sisteminin artık bu sisteme oturtturulması demektir. Yani artık bu durum engellenecektir diyebiliriz.
Yani bu taslakla tüketici mi korunuyor yoksa piyasaya denetim mi geliyor yoksa her ikisi birden mi?
Her ikisi birden, çünkü tek taraflı değil, birbirleriyle çok da bağlantılı.
Hı hı.
Taslaklara da baktığımız zaman da çok kısa şuradan ben belirtmek istiyorum. Diyor ki toptancı hallerin kurulması, taşıması ve kapatılması bakanlığın iznine tabi kılınmıştır.
Tabii buyurun.
Buradaki Ticaret Bakanlığı bu piyasanın denetimlenmesiyle alakalı. Üretici fiyatı ile tüketici fiyatı arasındaki farkın azaltılması amacıyla belirli nitelikteki marketlerin satışına sunulacakları sebze ve meyvelerin belirli bir kısmı aracısız olarak üretici ve üretici örgütlerinden satın alma zorunluluğu öngörülmüştür diyor. Bu da tüketiciyi doğrudan ilgilendiren bir şey. Yani kısaca hem piyasa denetimi hem de tüketiciyle ilgili taslakta belirtilmiş.
Şimdi bu değişikliklerle birlikte gıda fiyatları doğrudan etkilenebileceği de söyleniyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi hukuki açıdan fiyat istikrarı böyle bir yasayla birlikte sağlanacak mı?
Tabii çok büyük bir katkısı olacak. Onu da nereden anlıyoruz? Madde 4'ün gerekçesinde, taslağın gerekçesinde diyor ki üretici fiyatı ile az önceki söylediğimiz tüketici fiyatı arasındaki farkın azaltılması amacıyla aracılar azaltılıyor.
Hı hı.
Aracı azaltıldıkça oradaki masraflar da azalmış oluyor. Tüketicinin cebinden daha az para çıkmış oluyor. Bu da tabii dolaylı olarak veya doğrudan gıda fiyatlarının düşmesine sebebiyet verilecek. Ama burada detay belirtelim.
Hı hı.
Gerçekten bir fahiş fiyat varsa, örnek veriyorum yani halcilerle, üreticilerle konuşulduğu zaman da diyorlar ki don olayı oluyor, hava şartları oluyor veya ürünlerin kalitesine göre, ürünlerin büyüklüğüne göre veya ithal mi yerli mi ona göre, bölgesine göre fiyatlarda da değişiklik oluyor.
Evet. Bölgesine göre.
Tabii bu hal kayıt sistemine bildirilmesi, hal içinde ve hal dışında satılmasına göre ayrım da kaldırıldığı için sistemde şeffaf bir şekilde yansımayı biz göreceğiz.
Bir de vardır ya marketlerde organik tarafı. Organik deyince o fiyatlar daha da bir artıyor.
Evet, daha da yükseliyor.
Ona nasıl bir denge sağlayacaklar acaba?
İşte bu bunların hepsini dengeli, hepsini kapsıyor.
Onlar da mı dengelenecek?
Hal kayıt sisteminde halde satılıyor, hal içinde satılıyor, hal dışında satılıyor, organik deniyor veya hiçbir yerde bulunmuyor diyor.
Hı hı.
Artık insanlar halden başlayıp tüketicinin sofraya geleceği noktaya kadar tüm adımlar o sisteme bildirilecek. Burada en önemli faktör Ticaret Bakanlığı'nın elindeki delilleri çok iyi bir şekilde takip etmesi ve denetimlerin sıklaştırılması. Zaten cezalardan da bahsedeceğiz.
Hı hı.
O ceza miktarları da bu konuda caydırıcı olacaktır.
Caydırıcı olacak.
Peki mevcut sistemde tüketiciyi mağdur eden en büyük eksiklik nedir?
Fahiş fiyatlardan yakınıyoruz. Yani şu anki ekonomik ortam diyoruz, enflasyonist sistem diyoruz. Benim cebimden ne kadar daha az miktarda para çıkarsa o benim için o kadar kârlıdır. O yüzden de vatandaşlar pazarcılığı tercih ediyor. Bu şeffaf ticaret mantığıyla beraber bu şekilde en büyük eksiklik fahiş fiyat diyebiliriz.
Şimdi cezalara gelelim isterseniz. Şimdi yasa taslağında stokçuluk, fiyat manipülasyonu ciddi yaptırımlarla cezalandırılacak. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki yani ceza hukuku sisteminde de bir kişinin bir daha o suçu işlememesi bakımından ceza miktarları artırılıyor. Veya cezanın ertelenmesi adli para ceza değil de hapse girebileceği zaman insanlar o suçu bir daha işlemekten çekiniyor. Burada da yine para cezaları çok yüksek miktarla tutularak insanlarda caydırıcılık etkisi yaratılmaya başlanıyor. Bu da tabii etki edecektir.
Tabii bu fiyat artışlarında da işte stokçuluktan mı yoksa üretim ve tedarik maliyetlerinden mi kaynaklandığını nasıl ayırt edecekler bu sistemle birlikte?
Şöyle yine hep tekrara sarıyormuş gibi olacağım ama bunun en temeli bu hal taslağının madde 4 gerekçesinde belirtiliyor. Çünkü evet, en belirginlik özellik tüm aslında konuştuğumuz konular oradan çıkıyor.
En belirgin özellik orada galiba, değil mi?
Halde satılan ve hal dışında satılan ayrımı yapılmaksızın bütün satışlar hal kayıt sistemine bildirilecek. Üretim yerinden tüketim yerine takibi yapılabilecektir. Yani bu şekilde neyden kaynaklandığı o zaman ortaya çıkacak. Yani somut olaya uygulandıkça problem nerede, nerede aksaklık oluyor veya nerede tüketiciden fahiş fiyata sebebiyet veriyor o zaman belli olacak.
Peki komisyoncuların birbirine ürün devretmesi de yasaklanacak bu taslakla birlikte. Bu tedarik zincirinde bir aksamaya sebep olur mu?
Bu tedarik zincirinde herhangi bir aksamaya sebebiyet vereceğini düşünmüyorum. Çünkü bildirimler doğru bir şekilde yapılırsa sistem zaten düzenli olarak gidecektir. O da dolaylı olaraktan eğer doğru beyan yapılmazsa, yanlış bildirim yapılırsa o noktada tedarik zincirinde bir kayma söz konusu olabilir.
Peki o ürün devretme yasaklanmasının sebebi ne?
Ürün devretmeye yasaklanması tüketicinin şundan diyorlar, masraflar çok artıyor. Orada lojistik masrafı var, yoldan geldiği zaman benzin masrafı var, oradaki aracı kullanan şoförün masrafı var. Oradaki aracıları azalttıkça maliyet de azaltılıyor. O yüzden doğrudan bir aracı sistemini kaldırarak fiyatı azaltmaya çalışıyorlar.
Peki gelir vergisi muafiyeti gibi üreticiye yönelik teşvikler uzun vadede tüketici fiyatlarını nasıl etkiler?
Yani orada tüketicilere, özür diliyorum, halcilere, üreticilere bu tarz destekler verildiği noktada o da masraflarını tüketiciye yansıtmamış olacak.
Buyurun. Peki. Bir sorun yaşandı diyelim bu tedarik zincirinde. Örneğin işte ürün gecikti veya da fiyatı o arada gidene kadar arttı. Tüketici ne tür yasal yollara başvurabilir bu noktada?
Öncelikle Ticaret Bakanlığı'nın haksız fiyat artışı şikayet bildirimi var.
Hı hı.
Bununla ilgili de HFA kısaltmasıyla mobil uygulaması da söz konusu. Haksız fiyat artış şikayet bildirimini E-Devlet aracılığıyla da gerçekleştirebiliyoruz. Eğer ben yazılıyla uğraşmak istemiyorum, yaşlıyım denildiği noktada da Alo 175 tüketici danışma hattı var. Oradakiler bizim sözlü başvurumuzu yazılı hale getirerek Ticaret Bakanlığı'na iletiyorlar. Orada denetimler arttırılıyor. Bunun haricinde vergi usulsüzlüğü bildirimi yapılabilir. Yine Hazine ve Maliye Bakanlığı'na E-Devlet aracılığıyla bu bildirimlerimizi yapabiliriz. Onun haricinde bizim Tüketici Konfederasyonu olarak öneriler var Sayın Aydınoğlu'nun. İfşalama, kapatma ve tavsiye edilen satış fiyatının özellikle temel ihtiyaçlarda ürünlerin üzerine yazılması ve tabii ki talep arttıkça fiyatlar da arttığı için tavsiye edilen satış fiyatını yazdığımızda böyle bir fahiş fiyatın önüne geçilebilecektir. Yani 3 yer saydım. Alo 175, Ticaret Bakanlığı haksız fiyat artışı, bir de CİMER üzerinden bildiri sistemi.
HFK. Hı hı.
Bir de vergi usulsüzlüğüne ilişkin bir şikayet yapılırsa evet HFA.
Bir uygulama var demiştiniz bir de HFK, HFA. Peki. Şimdi bu yasanın uygulanmasında denetim hangi kurumlar yapacak? Bunlar işte Ticaret Bakanlığı mı yapıyor, Tarım Bakanlığı mı yoksa belediyeler mi sorumlu olacak?
Şimdi burada
Yoksa değişkenlik gösterecek mi?
yok, burada şöyle Ticaret Bakanlığı artık devraldı.
Hı hı.
Ticaret Bakanlığı üzerinden yürüyecek.
Peki. Tüketiciden bu gelen şikayetleri de kapsayacak mı bu mekanizma? Yani şimdi biz bahsettik ya az önce 3 tane işte e-devlet dedik, telefon hattı söyledik, uygulama üzerinden dedik.
Hı hı.
Bu yeni denetim mekanizmasıyla birlikte hepsi tek bir yerde toplanacak mı acaba?
Evet, bu sorunuza çok hızlı cevap vereceğim ama önceki sorunuza da ben kanun taslağının gerekçesiyle cevap vermek istiyorum.
Hı hı. Tabii buyurun.
Denetim gerekçesinde kanunun 14. maddesine yapılan değişiklikle idari para cezalarının bir kısmının, yani idari para cezasının bir kısmının uygulama yetkisi Ticaret Bakanlığı'na alındığından denetmen kadrosu dışındaki kadrolarda görev yapan Ticaret İl Müdürlüğü personelinin de bu denetimlerde görev alabilmesi için maddede değişikliğe gidilmiştir.
Hı hı.
Ayrıca sebze ve meyve ticareti denetiminde önemli işlev gören kontrol ve denetim noktaları düzenlenerek sektördeki kayıt dışılığın engellenmesi amaçlanmaktadır. Hem Ticaret Bakanlığı hem de oradaki Ticaret Bakanlığı'ndaki il personelleri hem de yeni bir sistem kurarak kayıt dışılığın engellenmesi amaçlanmış.
Hı hı.
Diğer sorumuza geldiğimizde de Yeni denetim mekanizması tüketiciden gelen şikayetleri her zaman içeriyor. Çünkü ölümden doğuma kadar her zaman tüketiciyiz. Her konu tüketiciyle bağlantılı. Zaten gıda en temel konu. O yüzden bu konu her zaman kapsar ve şikayet kapıları da, öneri kapıları da Ticaret Bakanlığı nezdinde her zaman açık.
Peki şimdi hal kayıt sistemine geleceğim. Tüketici verileri yer almıyor ama üretici bilgileri paylaşılacak. Bu durum kişisel verilerin korunması açısından risk oluşturur mu?
Şöyle ben şu şekilde düşünüyorum. Şimdi hukuki olarak bir başvuru yapmak istediğimizde, Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmak istediğimizde, hukukta, hukuk yargılamasında dava dilekçemi hazırladığımda ad, soyad, TC kimlik numarası, adres, eğer yer şirketse şirketin MERSİS numarası, vergi numarası, onun adresi gibi tebligata yarar, araştırılmaya mahal bilgiler gerekiyor. Bunlar kişisel veri olarak geçmiş olsa dahi kişisel verilerin suçu oluşturulmayacaktır. Çünkü benim hakkımı arayabilmem için delil ve ispat çok önemli olduğundan bu bilgiler benim delil ve ispatlamama yarar sağlayacağından kişisel verileri suç oluşturmayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten bu taslak oluşturulurken hem hukukçular hem de ilgili yerlerden, yetkililerden de görüş alındığından kişisel veriler kanunla aykırı olmaması açısıyla da bir sistem oluşturuldu.
Usulsüz ambalajlama, işte taşıma, bozulmuş ürünlerin satışında tüketicinin doğrudan tazmin talep etme hakkı olacak mı?
Evet, tüketiciye yol her zaman açık. Tüketicinin korunması hakkındaki kanun, yine Alo 175 tüketici danışma hattı, CİMER üzerinden Ticaret Bakanlığı'na şikayet. Bunun haricinde 149.000 TL'deki uyuşmazlıklar için tüketici hakem heyetine başvuruyoruz. 149.000 TL üzerindeki ve 149.000 TL ile ilgili uyuşmazlıklarda arabuluculuk dava şartına dikkat ederek tüketici mahkemelerine başvuru yapabilirler. 149.000 TL ve üzerindeki uyuşmazlıklarda arabuluculuğa başvurmadığımız takdirde davalar usulden ret oluyor. O nedenle buna çok dikkat etmek gerekiyor. Ayrıca de elimizde ekran görüntüsü varsa, WhatsApp konuşması varsa, e-posta varsa ve sizin o anki olayınızı kanıtlamaya yarar ne belge varsa hepsini şikayet başvurusuna eklemek gerekiyor.
Eklemek gerekiyor.
Zaten tüketici hakem heyetine başvurularda E-Devlet üzerinden çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Hadi diyelim onu da yapamadı. İl ticaret müdürlüklerine giderlerse oradan da kolaylıkla başvuruya yardımcı oluyorlar.
Peki bu söylediğiniz tutar bu yeni yasayla değişir mi?
Bu şikayet başvurusuna tabi.
Başvurusuna arabuluculuğa gitmek için 149 bin olan o tutarda bir değişikliğe gidilecek midir?
Onunla ilgili şu an herhangi bir değişiklik söz konusu gündemde olmadı. O tüketicinin korunması hakkındaki kanunda başvuru yollarını değiştirdiği için herhangi bir hani hal yasasıyla bağlantılı bir düzenleme değil orası.
Hı hı.
Yeni yasa girdiğini düşünelim yürürlüğe. Mevcut hal işletmeleri nasıl etkilenecek? Eski düzenlemeler geçerliliğini yitirecek mi bu durumda?
Bununla da ilgili de taslağın yeni madde diye eklediler.
Hı hı.
Geçiş hükümlerinde gerekçesinde diyor ki kanunun 11. maddesinde yapılan değişiklik ile belediye toptancı hallerinde iş yerlerinin satış usulü kaldırılmıştır. Bununla birlikte daha önce satılan iş yerleri için öngörülen müeyyidelerin devamı için geçici madde düzenlenmesi yapılmıştır. Yani o düzenlemelerin, cezaların devamı için geçici madde düzenlenmiş. O yüzden devam edecek, geçerliliğini yitirmemiş oluyor.
Özellikle bu pakette ne diyoruz? Şeffaflık. Yani şeffaflık ilkesi pratikte nasıl uygulanacak peki?
Evet.
Her işlem kayıt altına alınacak, veri güvenliği burada nasıl sağlanacak bu durumda?
En başından beri hal kayıt sisteminden bahsettik. Hal kayıt sistemini işleme başladığı andan itibaren tüketicinin sofrasına kadar gelecek tüm süreçleri bildirecekleri için burada şeffaflık söz konusu olacak.
Hı hı.
Çünkü her doğru beyanda bulunulması, oraya beyanda bulunurken fatura kesilerse faturaların eklenmesi, yani delil sistemini ispat noktasını bildiğimiz normal hayatın olağan yaşayan sistemine getirmiş oldular. Bu noktada bunu da veri güvenliği açısından tehlike oluşturacak diyemeyiz. Bu tamamen hem vatandaşı koruyan, hem tüccarları koruyan, hem de bu işi yapan insanları koruyan bir durumdur. Çünkü kimi zaman hukuka gelindiğinde delil olmadığında, delil yetersizliğinden ceza verilememekte. O yüzden bu da güzel bir yerinde uygulama olmuş oldu.
Bu düzenleme tüketicinin adil fiyat hakkını koruyacak mı?
Evet, çok kısa cevap vermek gerekirse koruyacak. Hem burada denetimlerin sıkılaştırılması, hal kayıt sistemiyle tüm bildirimlerin şeffaf bir şekilde verilmesi ve verilen miktarların da caydırıcılık etkisi söz konusu olduğundan adil fiyat hakkını korur diyebiliriz.
Tüketiciyi koruma yönünden kalıcı bir adım olarak görüyor musunuz?
Kalıcı bir adım olarak tabii ki görüyorum ama şu noktada görüyorum. Yapılan, bu getirilen taslağın çok düzgün bir şekilde takip sistemiyle yerine getirilirse uygulamada faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Ama şöyle bir durum da var. Sadece tüketici adına da konuşmamak gerekiyor. Burada halcisi var, üreticisi var, perakendecisi var. Bunların tüm sorunlarıyla birlikte hem sistemi iyileştirerek her tarafı koruyaraktan bir sistem geliştirilmesi çok daha yerinde olacaktır. Yani tüketiciyi koruyalım derken diğer tarafları da atmamış olalım.
Şimdi gıda fiyatları en başında da konuştuğumuz kısım da aslında son dönemde halkın işte en hassas olduğu noktalardan, biz bunu belki de en belirgin olarak pandemi döneminde yaşamış olabiliriz. Yani ben kendi şahsım adına markette o fiyat farklarını orada fark etmiştim. Çok enteresan, böyle belli başlı ürünler vardı. Bu fiyatlar ne oldu böyle dedim. Kimi zaman işte indirime giriyor. Artık hani şu mantık oluşmaya başladı bende. Hani bir ürünü çok seviyorum mesela. Fiyatı işte bayağı yükseldi, örnek veriyorum. İndirime girmesini bekliyorum.
Ha, stokçuluk.
Stok yapmıyorum ki, alacağım ama indirime girince alacağım diyorum.
İndirim bekliyorsunuz, anladım. Bu dediğiniz şey hem bekleme hem de ardından stokçuluğu da getiriyor. İndirim, hayır, stokçuluk yapmış oluyorsunuz demiyorum.
Stokçuluk mu yapıyorum ben şu anda? <laughs>
Devamında getirebilir. Şöyle indirimli olduğu zaman hadi almışken 5, yani siz 2 tane alıyorsunuz.
Ben almışken iki tane alayım gibi mi? Yok, hem.
Devamında 5-6 tane alanlar da <laughs> söz konusu olabiliyor.
<laughs>
Şimdi bu durumda tüketici güveniyle alakalı bir durum. Bu tabii ki bu yasayla birlikte denetim artırılırsa, caydırıcılık etkisiyle yüksek miktarlı cezalar verilirse artık ve tüketicinin uygulanan fahiş fiyatının gerekçeleri, nedenleri ortaya çıktığında artık bu sistemin önüne geçecek çünkü fiyatlar düşecek. Ben artık tüketici olarak bileceğim ki benim cebimden fazla para çıkmayacak, benim cebe indirim gerek kalmayacak.
İndirimi de takip etmeme gerek kalmayacak.
Evet, korunmuş olacağım.
Stokçuluk yapmıyorlar. Ona zaten izin vermiyorlar. Bazı ürünlerde diyorlar ki bundan bir tane alabilirsin ya da iki tane alabilirsin.
Evet, bazı ya da internet satışlarında 10 taneyle sınırlıyorlar.
Ona da imkan vermiyorlar zaten. Gibi mesela.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim efendim. Süremiz doldu.
Ben çok teşekkür ederim. Tüketiciler yeni gündemleri her zaman takip etsinler. Gıda her zaman önemli.
Hakkımızı arayalım, bilelim.
Haklarımızı da bilelim. Evet, Alo 175 CİMER Ticaret Bakanlığı bildirimlerimizi delillerle birlikte her zaman yapabiliriz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Avukat Derya Deniz Dalgın bizlerle birlikteydi efendim. Tüketici Konfederasyonu Hukuk Komisyonu üyesi. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra saat başında haber bülteniyle karşınızda olacağız.